Şu an Adana ilimizin Ceyhan ilçesinde e, Yeşiltam, Yeşildam Köyü mevkiinde mısır hasatında e, birlikteyiz. E, bölgemizde mısır hasatı yaklaşık on on beş gün önce başladı. Şu an hasatlarımız devam ediyor. Erken hasatlarda ortalama bin iki yüz bin üç yüz kilo verim alınırken bunun toplamda Adana'da e, bir buçuk ton ortalama öngörüyoruz. Bu sene yaklaşık sekiz yüz yirmi bin dekar civarında bir ekiliş alanımız var. bir milyon iki yüz elli bin ton civarında da bir rekolte bekliyoruz. İnşallah çiftçilerimizi memnun edici bir seviyede hasatlarımız devam etmesini umuyoruz. Adana zaten Türkiye'de mısır üretiminde ilk üçe giren bir il. Yıllara göre birinci oluyor, bazen ikinci, bazen üçüncü oluyoruz ama bu yıl muhtemelen bir ya da ikinci seviyede olacağımızı düşünüyoruz. Bizimle daha çok Konya ve Urfa illerinde mısır ekimi daha fazla olduğu için bu hasat miktarı bu illerle biz eşdeğerli olarak gidiyoruz. Mısır Türkiye için joker bir ürün. Hem insan gıdası olarak hem de hayvan yemi olarak değerlendiriliyor. Bunun dışında yağ sanayinin en önemli maddelerinden birisi. Diğer taraftan nişasta ve şeker sektörünün de en önemli ham maddesi olarak kullanılıyor. Türkiye mısır üretiminde kendine yeten bir ülke. Çok az miktarda mısır ithalatı zaman zaman ihtiyaç duyduğumuzda yapıyoruz. Bu da yem amaçlı oluyor genel manada. Onun dışında ülkemizdeki mısır ihtiyacını bölgemiz dahil olmak üzere başta işte Adana, Konya ve Urfa olarak büyük oranda e, ihtiyacı karşılıyoruz. E, üretimimizde çiftçilerimizin üretiminin bereketli olmasını diliyorum.